Kaç yıl ceza aldınız? Baskın oldu mu kumarhane? Cezaevinde hiç isyana denk geldiniz. Sana saldıran oldu mu cezaevinde? Şişleme vesaire. Bu tarz bir olay var mı abi? Çıktıktan sonra neler yaptınız? Cezaevine nasıl girdiniz?
Şimdi cezaevine nasıl girdim? Emniyette memurdum. Hasbelkader başıma bir olay geldi. Cezaevine düştüm. Meslekten ihraç oldum.
Memur muydunuz?
Evet, bekçiydim emniyette. Başıma gelen olaydan dolayı cezaevine düştüm, ihraç oldum. Rahmetli Özal'ın yasa verdiği aftan yararlanarak 91'de tahliye oldum. Tahliye olduktan sonra kumar aleminde gecede paranın para zamanı 1 milyon dolar para kaybettim. Yaklaşık bundan 23-24 sene önce. 9 sene falan bir fiil Beyoğlu'nda kaldım. Ondan sonra bir arkadaşım Anavatan'da görevliydi. Onunla beraber bir otopark kiraladık Ok Meydanı'nda. 8 senede otopark işi yaptım. Hayatımı böyle idame ettiriyorum.
Kaç yıl ceza aldınız?
12 sene 6 ay aldım. Yaklaşık 4 seneye yakın yattım. Rahmetli Özal'ın 91'de verdiği 5'te 1 yasadan faydalanarak cezaevinden şartlı tahliye oldum.
Evet. İçeride yaşadığınız olayları bize bahseder misiniz?
Tabii bahsedeyim. İlk defa cezaevine giren bir insan sudan çıkmış balık gibi oluyor. Nereye gittim, ne yaptım? Onu muhasebesini yaparken zaten 3-5 ay cezaevinde kendine gelemiyorsun. Ondan sonra belirli günler, aylar geçtikten sonra artık cezaevine de insanoğlu her şeye katlandığı gibi cezaevinde de ortama mecbur ayak uyduruyorsun. Cezaevinde paran gelecek, arkadaşlarınla iyi geçineceksin. Herkes kendi cezasını yatıp tahliye olup gider bir gün. Cezaevine Allah kimseyi de düşürmesin. Çıktıktan sonra oralara girmemek için hiçbir aklımdan kötü bir şey geçmedi. Hep ekmeğimin peşindeydim. İşte dediğim gibi kumar işi yaptım. Otopark çalıştırdım. Hani kimseye bir zararım olmadı. Kendimden başka kimseye zararım olmadı. Hep zararlar kendime oldu. Şimdi o zararların pişmanlıklarını çekiyorum. Hep genç kalacağım, hep ben bu paraları kazanırım. İlerisini hiç düşünemedim. Arkamda desteğim yoktu. Anne rahmetli, baba rahmetli. Yani elimde avucumda kimse arkamda olmadığı için günlük kazandım, günlük yedim. Kimseye borcum da yok. Şu anda param da yok. Allah'a bir can borcum var.
Cezaevinde yaşadığınız böyle öldürülme veyahut da başkalarının böyle birbirlerinin canına kastı bu tarz bir olay yaşadınız mı?
Hayır, ben yaşamadım şahsen de fakat
Şahit olduğunuz olay.
şahit oldum. Şahit oldum. Arkadaşlar birbirleri arasında aynı tabaktan yemek yiyen, kanka gibi geçinen arkadaşlar birbirlerine hasım oldu. Tabii birbirlerini vurma derecesine kadar geldiler. Bunlara şahit oldum. Cezaevinde 3 kural vardır. Eline, beline, diline. Özellikle diline sahip çıkacaksın. Ne önde gideceksin ne arkada gideceksin. Göze batmayacaksın. Herkes gibi sen de hasbelkader kader mahkumu dediğimiz şahıslar gibi sen de cezanı yatıp bir an önce tahliye olacaksın.
Cezaevinde hiç isyana denk geldiniz mi?
İsyana denk geldim.
Cezaevinde isyana denk geldim. Fakat isyan mahkumlar arasında değildi, idareye karşıydı. O yüzden de isyan çabuk bastırıldı. Fakat yani isyan çok kötü bir şey.
Nasıl bir olay oldu orada?
İsyanda nasıl bir olay oldu? Herkes, kimse kimseye yani orada arka çıkamaz yani. İsyanda herkes kendi başının çaresine bakacak. Öyle vurma kırma olayı olmadı. Zaten idarede geldi hemen bastırdı olayları. Büyük cezaevlerinde herkes birbirini yani sever, sayar, arkadaş olur. Kimsenin kimseyle işin olmaz. Ha, cezaevinin kuralları vardır. Paran gelmezse biraz ezilirsin. Ceza içinde ceza çekersin bir nevi. Ha, paran gelirse, kimseye de dokunmazsan, kimseyle işin olmazsa aslanlar gibi yatar çıkarsın.
Hiç koğuş mümessilliği yaptınız mı?
Koğuş müvessilliği yaptım. Şöyle bir abimiz koğuş müvessiliydi. Onun sevki çıktı. Koğuşta kimse müvessil olmak istemiyordu. Arkadaşlar beni seçtiler. Ben de kısa bir süre yaptım. Başka bir abi gelene kadar ona teslim ettim. Koğuş müvessilliği demek bir ayrıcalığın yok yani. Sen de mahkumsun. Fakat ne oluyor? İdareye karşı herhangi bir mevzu, bir sorun, bir sıkıntı oldu mu koğuşta? İdare gelir senden hesap sorar. Nasıl oldu, nasıl oldu? Yoksa senin başka bir özelliğin yok. Sen de mahkumsun.
Cezaevinde yaşadığınız böyle şişleme vesaire bu tarz bir olay var mı abi?
Öyle bir olay bizde olmadı. Yattığım sürece olmadı ama kavgalar, dövüşler, yumruklaşmalar oluyordu. Genelde de cezaevinde kavga ya yemek yüzünden çıkar, ya banyo yüzünden çıkar ya da top oynamak yüzünden çıkar. Yani başka bir sebepten de çıkmaz. Özellikle de top oynarken ayağıma niye vurdun, niye ittin? Öyle kavgalar çıkar, başka türlü çıkmaz.
Aynı koğuşta bulunanların hep bütün cezaları aynı mıydı yani?
Genelde öyledir. Mesela yaralama, cinayet karışıktır. Öbür suçlar ayrıdır. Yani karışık aynı koğuşa koymazlar. Herhangi bir sıradan bir suçluyla bugün bir cinayet işlemişi aynı koğuşa koymazlar. Yani cezaevinin de kendine göre kuralları vardır. Blok bloktur, koğuş koğuştur. Mesela cinayet bir koğuştur, hırsızlık bir koğuştur. Karma yapmazlar. Öyle bir ihtimal yok.
Peki dışarıda kimsesi olmayan biri, para kazanamayan biri, para gönderilmeyen biri içeride hayatını nasıl sürdürüyor?
İçeride hayatını şöyle sürdürür. Geleni gideni gerçekten yoksa, cezası da uzunsa müvessil ona der ki bak kardeşim durumun yok. Bulaşık mı yıkarsın? Yani herhangi bir temizlik işi mi yaparsın? Seni gel meydancı yapalım. O şahıs da yani mecbursa yapmak zorunda. Meydancı oldun mu da haftada 7 paket sigara salınır. Ufak tefek jiletiydi, şuydu buydu ihtiyaçları giderilir ve koğuşa alınan bütün erzaktan o da yer. Meydancının görevi budur. Yapmak istemiyorsa da devletin verdiği 3 öğün yemekle İdare etmek zorunda. Cezaevinde kurallar katıdır. Bir sigara ver veya bir permatik al deme şansın bir kere olur. İkinciyi olmaz. Çünkü herkesin belli bir geliri vardır. Yani çok nadir istisnalar kaideyi bozmaz. Bir tane durumu iyi olan bir abi gelir de belki koğuşu idare eder. O da tahliye olana kadar veya sevke gidene kadar. Mesela Banker Bako vardı benim yattığımda. Kastelli'den sonra Türkiye'nin en büyük dolandırıcısı. Bütün cezaevine 1200 kişiye bakıyordu Metris'te.
1200.
1200 kişiye bakıyordu. Ama sene 90 kaldırdığı para çok aşırı bir para diye duyduk biz. O zamanın parasıyla çok büyük Akbank, Emlak Bankı 1200 kişiye o bakardı benim zamanımda. Yani düşünebiliyor musun? En sonunda da başa çıkamadı. Kendini Muratlı, Tekirdağ Muratlı cezaevine attırdı. O da bir yere kadar. Ha, yanına alır seni. Yanında da 15-20 tane adamı vardı. Kendisi dürüsttü. Efendi bir çocuktu ama demek ki bazen insanlar yanlışa düşürebiliyor. Bako'yla biz aynı bloktaydık. Karşımızdaydı yani. Aynı blokta karşılıklıydık. Onunla fazla değildim de onun baş koruması vardı. Sübyan'dan yetişme. Onunla çok aram iyiydi. Gelirdi, koğuşları gezerdi. Ya arkadaşlar sıkıntısı, sorunu olan var mı? Bir ihtiyacı olan var mı? Tabii biz de ufak tefek anlatırdık. Ya işte şuyum yok, buyum yok. Ayrıyeten onları tedarik ederdi yani.
Çıktıktan sonra neler yaptınız?
İşte dediğim gibi gece 12'de rahmetli Özal yasayı açıkladı. Biz de sıramız geldi. Sabah 5.30'da biz jandarma rekafetinde Kastamonu'dan tahliye oldum. Geldik Kastamonu otogarına, dediler direkt İstanbul'a yok. Aktarmalı. Ben de dedim aktarmalı gitmem. Biz 4 tane arkadaş oturduk, bir kahve bulduk. Kahvede sabah 6'ya kadar okey oynadık aramızda. Çayına. Sabah 6'da da direkt İstanbul otobüsüyle ben geldim. Şimdi bizde askerden gelene, cezaevinden çıkana eş dost gelir geçmiş olsuna. İşte o zaman rahmetli babam yaşıyordu. Abim vardı, abim durumu iyiydi. Amcalarım, ablalarım. Yani gelirlerdi geçmiş olsuna, haçlık maçlık. Ben 2 ay hiçbir şey yapmadım. Zaten onun psikolojisini atman zaten 2-3 ay geçiyor. 2-3 ay geçiyor. Ben bazen sabahları kalkıyordum böyle cezaevinin verdiği bir stresten dolayı sayım olduğu için sabah 7'de sayım varmış gibi ben kendi kendime kalkardım. Bakardım ki öyle bir şey yok. Oh derdim ya Rabbi şükür, geri yatardım. O psikolojiyi atman zaten en az 2 ay. Yürümeyi unutmuştum. Çünkü cezaevinde 10 metrekare git, 10 metrekare gel. Bahçe, avlu dediğimiz. Ben uzun yürüyüşleri o kadar özlemişim ki yani her gün 1 saat, 1,5 saat yürüyordum ayaklarım açılsın diye. 2-2,5 ay hiçbir iş yapmadım. Ondan sonra daha önceden tanıdığım bir arkadaşım vardı. Gittim onu Beyoğlu'nda buldum. Kendisi kumar yapardı. Ben de oraya belli bir süre geçmiş olsun kardeşim dedi. Gittim belli bir süre çalıştım. Ondan sonra işlerimiz güzeldi. Bu şahsa ben ortak oldum. Belli bir para karşılığında ortak oldum. Bu şahısla yaklaşık bir 4 sene biz oyun yapardık. Geceydi bizim oyunumuz. Gündüz istirahatımızı yapardık.
Gece kumar yapardık. O zamanki kumarda da çok şekilli adamlar gelirdi. Durumu çok iyi olan adamlar, Beyoğlu'nda barı, pavyonu, gazinosu olanlar, bir tanesinin 9 tane müzikolü vardı. Zeytinburnu'ndan gelirdiler. Havalandan genel müdür yardımcısı gelirdi. Öyle büyük paralı kumarlar yapardık. Fakat gel gelelim o zaman yaş 29-30. Anneyi zaten ben ta askere gitmeden kaybettim. Babayı da o aralar kaybettim. Destekçim yoktu. Akıl verenim de yoktu. Dediğim gibi kazandım ama tutamadım. Akıl verenim yoktu. Şu anki aklım da yoktu. Bu gençlik hep kalacak dedim. Bir gecede 1 milyon dolara yakın o zamanki parayla para kaybettim. Ondan sonra da zaten bir daha kendimi toplayamadım.
1 milyon.
1 milyon dolar. 9 milyara sıfır daire satılıyordu. Cihangir gibi yerde. Şu anda İstanbul'un göz bebeği. Bütün sanatçıların, artistlerin olduğu yer. 2,5-3 milyon dolar. Şu anda git en ufak bir dükkanı 5.000 dolardan aşağı kiraya tutamazsın. Ama benim bahsettiğim 30, yaklaşık 26-27 sene önceden bahsediyorum ben. 93-94 o yıllar. Dedik gençlik hep böyle gider. Ha, şu anda pişman mısın? Tabii pişmanım ister istemez. İnsan ha keşke demiyorum, keşke şeytanın lafı. Ama geriye dönüp baktığımda şu anki halimle karşılaştırdığımda eyvah diyorum. Yapacak da bir şey yok. Bugünümüze de şükür.
Sonra tekrar girmemiş miydin cezaevine?
Yasadan çıktım.
Heh, doğru.
Yasadan. Yaklaşık 4 sene yattım. Ondan sonra dikiş tutmadı. Ondan sonra 36'da mı ne bir daha girdim. Ama onda 20 ay yattım. Onda ben haklıydım. Ama karşı taraf tabii çevreli paralı olduğu için o 20 ayı da yatmayacaktım ama hakim dedi bu cezayı vermek zorundayım. Üçüncüsünde silah yakalattım üstümde. 8 ay kadar yattım. Dördüncüsünde ya unutuyorum işte, hafızamı bazen toplayamıyorum. Ve bir kere Ok Meydan'da otopark işletiyorum. 20 kişi üstüme geldi. Burayı dediler alacağız. Dedim burayı alacağına benim karımı al dedim. Ben dedim ekmeğimi vermem. O zaman da işte o araya birileri girdi falan. 3 tane çakal geliyor. Her gün geliyor ama ellerinde bıçaklar falan. Benim ortağım bıraktı kaçtı. Ortağımın yeni bir çocuğu olmuştu. Dedi ben dedi uğraşamam kardeşim. Benim çoluk çocuğum. Benim dedim kaybedecek bir şeyim yok. Ondan sonra 3 kişi bir gün dedim ki gelin kardeşim dedim. Hayırdır dedim ya. Ne dedim buradan başka yer yok mu? Ben buraya dedim kira veriyorum, vergi veriyorum. Bir katakulle bir gayrimeşru işim yok. Ekmek paramı kazanıyorum. Günde o zaman 1 lira 1 lira topluyorum. Şu anda 20 milyon, o gün o şartlarda 1 lira 1 lira karda yağmurda. Yok bizi de ortak alacaksın falan fişman. Dedim almam kardeşim ya, sana da yar etmeyiz. Etmezseniz dedim odur meydan. Ondan sonra onlar bana bıçak çekti. Ben de silahla ikisine sıktım. Biri yara aldı, biri kaçtı. Orayı da öyle kaybettim. Ondan da gittim bir 21 ay yattım. Ha, olaylarımda hep haklıyım. Hiç haksız bir olay için cezaevine girmedim. Ya ekmeğim için ya namusum için. Yani gayrimeşru yapıp da yani büyük yani Ne bileyim tahsilat, mahsilat, koparma gibi olaylardan ben girmedim Allah'a şükür. İnşallah da girmem. Girdiğim olaylarda %101 haklıyım. Ama yani orada otoparkı ben teslim etsem o zaman benim etek giymem lazım. Başka yapacak işim de yok, mesleğim de yok. Şoförlük, ehliyetim var. Kanunen almışım, her şeyim resmi. Ufak bir birikimim var ama hazır bizim gibi adamların hazırına daha dayanmaz. Ondan sonra ben tabii orayı da kaptırınca bir boşluğa düştüm. Ne yapayım, ne edeyim? Yani hediyende de iş vermiyorlar. Hele sabıkalıysan o yıllarda mümkünü yok. Sabıkalıysan insanlar sana bir şey öcü gözüyle bakıyordu. Niye girdin, neden girdin, ne yaptın? Kardeşim ben girdim, suçumu yattım. Kanun namında ben temizim. Yani biz aç mı kalalım? Bizim yaşam hakkımız yok mu? İşte ne yapıyordum? Oraya buraya. Çok kumarhanelerde çok çalıştım. Gecelere özellikle. Öyle hayatımı idame ettirdim. İşte en sonunda da bir 2016'da bir kalp krizi geçirdim cezaevindeyken.
Dediniz ki her cezaevi ayrı koğuşlara koyuyorlar. Peki tecavüzden girenleri veyahut da başka olaylardan girenleri insanlar bir araya gelemiyor mu? Onlar nasıl işlerle karşılaşıyor? Neler geliyor başlarına? Böyle bir yaşadığınız bir olay var mı?
Vallahi öyle bir olaya şahit oldum.
Bununla alakalı söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yüz kızartıcı suçtan, özellikle tecavüzden, kadınlara ve yaşı reşit olmayan çocuklara tecavüzden Allah kimseyi düşürmesin. Ben böyle bir olaya şahit oldum. Bir keresinde bir şahıs getirdiler. Bu şahıs 6-7 yaşlarında bir erkek çocuğuna, hatta bu günlerce gazetelerde de manşet oldu. Bu şahsı diğer bir iki mahkumun jiletle paramparça ettiğine bizzat şahitim. Bu suçlardan girmemek, insanların girmemesi lazım. Hem de çok yüz kızartıcı. Ama diğer kader mahkum olmuşsun veya ekmeğin için veya namus için girmişsin. Onların ayrı bir özelliği vardır cezaevinde. Ama bu dediğim gibi tecavüzmüş, cinsel tahrikmiş, tacizmiş. Allah bunlardan kimseyi düşürmesin. Bunların cezaevindeki durumları da yani pek de iyi geçmez. Vallahi her tarafını doğradılar. Resmen harita gibi oldu diyebilirim o şahsın. Ama bence hak etti mi? Hak etti. 6 yaşındaki çocuk, bu insanlık dışı bir şey. Böyle olaylar her zaman oluyor mu? Olmuyor. Ama olanlar da hak ettiği cezayı buluyor. Bulmak zorunda.
Metris'teki kadın koğuşunun ayrılma sebebi nedir?
Vallahi Metris'teki kadın koğuşunun ayrılma sebebi kulağımıza gelen söylentilere göre kadın mahkumlarla durumu iyi olan erkek mahkumları bir araya getirdiklerini duyduk. Orada da bu işin sonu alınamayınca bazı kadınların gebe kaldığı söylentileri çıkınca bu kadın cezaevi Bakırköy'e alınmak zorunda kalındı.
Hiç böyle Sana saldıran oldu mu cezaevinde?
Vallahi cezaevinde ben öyle bir ortama düşmedim çünkü herkes kendini bildikten sonra, cezasını yattıktan sonra hiçbir şey olmaz evvelallah'ın izniyle. Ama cezaevinin kuralları var. Onların dışına çıkarsan büyük sıkıntılar yaşarsın. Mesela laf götürmek, laf taşımak, onu ona düşürmek, ne bileyim her şeyi ben bilirim. Göze batmayacaksın. Birinci kural odur. Oraya herkes hasbelkader düşmüş, kendi cezasını yatıyor. O yüzden herkesle iyi geçinmek zorundasın. Ben Allah'a şükür o kadar cezalar yattım. Hiçbirinde de
Toplamda kaç yıl içeride kaldınız?
vallahi parça parça şu anda hatırlayamıyorum ama bir 8-9 sene, bilemedin 10 sene, hayatımın bir 10 senesi cezaevlerinde geçmiştir. Ama bu bir kalemde değil, parça parça.
Baskın oldu mu? Kumarhane.
Vallahi kumar aleminde yani kumar oynatırken kim diyorsa ki ben basılmadım, kumardan alınmadım, yalan söyler. Çünkü fırından ekmek almıyorsun, ekmek satmıyorsun. Yaptığın bir kere illegal.
İllegal.
Devletin verdiği <clears throat> men olaylarından birisi kumar oynatmak. Ben çok, hatta bunun şeyini bile yani gittim cezasını bile kumar oynamaktan para cezasını bile ödedim. Kumar oynayan da oynatan da muhakkak yakalanır. Eskiden hırsızlar bir şey çalıyordu. 4 ay 5 ay cezası vardı. Diyordu kışı cezaevinde geçireyim, yazı diyordu dışarıda geçireyim. Ama şimdi cezalar ağırlaştığı için onlar da o düşünceden vazgeçti.
Böyle ihtimaller de ortadan kalktı.
Şimdi cezalar ağırlaştığı için kimse o düşünceyi, bir de tekerrür var, tekerrür. Bir yaptın, iki yaptın. Ondan sonra sana mahkemede bakıyor ki bu işi bu meslek haline getirmiş. O zaman cezan daha da katlanıyor.
O zaman teşekkür ederiz.